Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir vlogla daha karşınızdayım. Geçenlerde günlük bir vlog çekip paylaştım, biliyorsunuzdur. O vlog yani aman aman değil tabii ki ama yani oldukça sevildi beni izleyen kitle tarafından. Ben de günlük vloglara devam etmeye karar verdim. Çünkü dediğim gibi içerik üretebilmem için sık sık karşınızda olmam gerekiyor. Bu da en iyi şekilde günlük vlogla oluyor. Ben de o yüzden tarif vereceğim zamanlarda ya da bir yerlere gideceğim zamanlarda filan günlük vlog çekmeye karar verdim. Şu an hastaneye gidiyoruz. Ufak bir işimiz var. Tabii bunu vloglamayacağım. <laughs> Yani hastanede kamerayı açmayacağım ama akşam en yakın arkadaşım Cemre bize geliyor. Eşiyle beraber. Hazırlık yapacağım vesaire. Mutfakta onları beraber yaparız diye düşündüm. Belki bir markete çıkarız. Eksiklerimiz olursa market alışverişi yaparız. Böyle arkadaşlar, şimdi biz bir hastaneye gidelim. Oradan dönelim. Evde tekrar kamerayı açarım. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şu mutfağımızın güneşliğini bir açalım. Böyle ışık buradan daha güzel. Eve geldik. Burak hastaneden dönünce şöyle bir eve uğradı. Beni eve bıraktı. Ondan sonra işe gitti. Şu an 12 ve kan tahlili falan yapıldı işte. Bu arada rahatsızlığımı da söyleyeyim. Benim tiroid rahatsızlığım var. Boğazımda nodül var. Onun ultrasonu çekildi. Ultrason sonucuna baktı doktor ama kan sonucunun çıkmasına daha bayağı vardı, yani saat 4'te çıkacaktı. O yüzden saat 3.30 gibi tekrar gelir misiniz dediler. Saat şu an 12, ben kahvaltı yapmadım. Ufak bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra biliyorsunuz akşam Cemre ile Semih gelecek demiştim. Daha sonra evi birazcık toparlayacağım. Temizlemem gerekiyor. Aslında çok fazla bir temizlik yapmama gerek yok. Biraz ortalığı toparlarım. Ondan sonra yapacağım yemekleri ayarlayıp ona göre eksik malzeme varsa market listesi yapacağım. Hastaneden dönüşte giderim muhtemelen. Hastaneden dönüşte de markete uğrayıp o şekilde eve dönerim. Hiç değilse eve döndüğümde, yani saat muhtemelen 3.30'da çıkacağıma göre hastane buradan bir 15 dakika uzaklıkta falan taksiyle gideceğim. Dönmem 5'i bulur muhtemelen. Yani 5 gibi geldiğimde her şey, pek çok şey hiç değilse hazır olmuş olması gerekiyor. Ve şimdi işte birazcık ufak bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra ütü yaparız. Ondan sonra evi süpürürüz. Ondan sonra yemek için malzemelere bakarız. Ne yapacağıma karar vermiş olurum. Böyle arkadaşlar ama hastane işleri birazcık canımı sıkmıyor değil ama modumu düşürmeyeceğim. Çünkü 3 gündür üstümde Yani hissettiğim çok güzel bir enerji var. Ve bu sabah dedim ki bu kadar iyi düşünmenin arkasından inşallah kötü bir şey gelmez. <laughs> Tabii ki kötüyü kendime çektim muhtemelen. Aslında ortada çok da kötü olan bir şey yok ama benim boğazımdaki nodülün arkadaşlar alınması gerekiyormuş. Bu da demek oluyor ki benim ameliyat olmam gerekiyor ve yanda hiç böyle bir şey yoktu. Tabii ki de olmak istiyorum bu arada. Korkum da yok açıkçası. Korkmuyorum. Böyle şeylerden hani ben iğneden vesaire oradan da hani genelde korkmam çok şükür. Yani minimum bir haftamı iptal edebilir bu durum. Muhtemelen kendimi çok rahat hissetmem. Öyle düşünüyorum. Öyle yani bu sebeple birazcık planlar değişti ama gerçekten tiroid rahatsızlığı olan varsa, şüphesi olan varsa hiç geciktirmeden gidin derim. Neyse şimdi modlar düşmesin. Akşam misafirlerim var. Güzel güzel hazırlık yapacağız. Şimdi bunu düşünmeyelim. Saat 3.30'a kadar hiç değilse saat 3.30'da hastanede olduğumda tekrar düşünürüz. Ama şimdi güzel bir kahvaltı yapalım. Daha doğrusu çok da kahvaltı yapmak istemiyorum. Şöyle bir sütlü yulaf hazırlayalım. Ondan sonra da hafif onu atıştırıp hemen ev işlerine geçelim. Şöyle birazcık da süt dökelim. 3 yemek kaşığı falan yulaf var şu an burada. Yulaf meyve kurusu karışımı. Birazcık süt dökelim. Ben böyle çok sütlü sütlü sevmiyorum bunu. Şimdi aldım tabağımı geldim. Annemler de gruptan şey atıyorlar. Televizyon kanallarından bir tanesinde burç yorumları varmış. Herkes böyle teker teker bizim burcumuzun yorumlarını falan atıyor. Merak ettim, onu açtım. Kızlar ben şimdi kahvaltımı yaptım ve saat şu anda tam olarak 1. Şimdi sadece buzluktan et ve kıyma çıkartacağım. Bu arada menüyü söyleyeyim size. Barbekü soslu et yapıyorum. Kıymalı baklava yufkasından börek yapıyorum. Mercimek çorbası, dereotlu, mısırlı, turşulu pirinç pilavı yapıyorum. Semizotu salatası ve yeşillik salatası ve yetiştirebilirsem tatlıyı kendim yapacağım. Yetiştiremezsem Burak gelirken hazır alacak. Etlerimizi böyle bu şekilde buzluğa kaldırmıştık. Kurbandan sonra, Kurban Bayramı'ndan sonra, daha doğrusu Kurban Bayramı'nda işte kesilen kurban etleri. Şöyle göstereyim. Mesela birazını kıyma yaptırıp şöyle dümdüz bir şekilde incelttim bunları. Bunları da bu şekilde buzluğa attım. Çok yer kaplamasın diye. Çıkardım. Onların çözülmesi birazcık zaman alır. En kötü evden gitmeden, çıkmadan eğer çözülmüş olurlarsa onları pişiririm. Tencerenin kapağını kapatır. Öyle çıkarım. Arkadaşlar ben hemen ilk olarak toparlamaya geçeyim. Ne yapayım? Önce evi toparlayayım. Mutfağı en sona bırakacağım. İçerideki odalar temiz olsun. Onlar toplu olsun. Mutfaktaki işim zaten misafirler gelince anca biter. O yüzden mutfağı en sona bırakıyorum.
Koltuklarımı bir güzel süpürdüm. Ben süpürgemin küçük başlığıyla koltukları süpürüyorum. Benim koltuklarım biraz tozu belli ediyor. Şu çingene pembesi olan hiçbir şekilde belli etmiyor. Ama siyah olan tabii ki belli ediyor ve böyle kumaşı nasıl desem süet gibi. Siz zaten görüntüden anlıyorsunuzdur. O yüzden de böyle tozları minik minik üstünde belli ediyor. Süpürünce hoş, hepsi geçiyor. Ben ilk zamanlarda, evlendiğimin ilk zamanlarında siliyordum ve sürekli siliyordum. Ama sonra baktım silmekle baş edemiyorum. Kirli de değil, sırf tozunu almak için siliyordum. Sonra süpürgemi değiştirince falan böyle onun koltuk başlık ucuyla direkt koltuklarımı süpürüyorum. Şu yemek masasının sandalyelerini de süpürüyorum mutlaka. Gayet güzel oluyor. Şu an bu oda bitti. Az önce size gösteremedim ama ben buranın tozunu da aldım. Şimdi ne yapacağım? Ütü yapabilirim. Kahve içmek istiyorum. Veya başka bir şeye bakacağız. Kızlar, evi süpürdüm gördüğünüz gibi. Ondan sonra da gittim giyinme odamızı temizledim, toparladım. Katlanacakları katlayıp yerleştirdim. Şimdi kendime bir moral kahvesi yaptım. <laughs> Moral kahvesi bunun adı. Evet, saat 2:30. Yarım saat sonra giyinip hastaneye geçeceğim. Bu arada şu tatlıyı göstereyim size. Arka fonda Aşk-ı Memnu vardı. Neyse, sesini kapatalım bunun. Şöyle bir tatlı yaptım geçen gün. Bunun şimdi şu altındaki elma rendesi, fındık ve bisküvi kırıntısıyla yoğrulmuş bir şey, bir katman. Üstüne kendim evde yaptığım çikolata sosu, üstüne de bisküvi kırıkları ve fındık. Bu inanılmaz lezzetli bir şey. Instagram'da reels'ini çektim. Oradan bakabilirsiniz. Burak da bayıldı. Bunu da size böyle göstereyim. Şimdi kahvemi de içeyim. Ondan sonra hemen giyinip çıkalım. Kızlar, şimdi giyindim ve çıkıyorum. Hastaneye gideceğim söylediğim gibi. Şöyle bir beyaz trench coat giydim. Altına da kot İspanyol paça giydim. Havanın durumu hiç belli değil. Bir güneş açıyor, bir yağmurlu. Hiç karar veremedim. Ben de en iyisi dedim trench coat giyeyim. Hem çok terletmez hem de yağmur yağarsa üşütmez de. Ben şimdi hemen çıkıyorum. 20 dakikam var. 20 dakika içerisinde taksi bulup hastanede olmam gerekiyor. Daha sonra markete gideceğim. Büyük ihtimalle kamerayı orada açarım sizlere. Şimdilik görüşmek üzere. Kızlar, şimdi hastaneden geldim. Gelirken de market alışverişimi yaptım da geldim. Bu arada şöyle bir kargom gelmişti. Bunu da sizlere gösteririm daha sonra.
Şimdilik bunları dolaba yerleştirelim. Ondan sonra hemen acil bir şekilde yemeğe başlamamız lazım. Saat 5 oldu ve Cemreler saat 8 gibi gelecekler. 3 saatte her şeyi yapmam lazım. Hemen mutfağa geçelim. Dedim şöyle ortaya meze gibi koymak için çiğ köfte aldım. Çağrı Market'e gittim. Yağ sökücüm bitmişti. Fırını temizlemem lazım. Yağ sökücü aldım. Margarin aldım. Limon sosum bitmişti. Limon sosu aldım. Şuna bayılıyorum. Tadımın ranch soslu fıstığı. Bunu aldım. Pirinç aldım. Pilav yapmak için barbekü sosum biraz var ama az olur. Eti biliyorsunuz barbekü soslu yapacağım. O yüzden pirinç pilavını turşulu, mısırlı, dereotlu yapacağım. Bilmeyenleriniz kesinlikle denesin. Biraz şöyle karışık kuru yemiş aldım. Bir göbek salata aldım. Ondan sonra yoğurt aldım. Daha sonra mısır aldım. Bunu hem pilava hem salataya katacağız. Ve Cif'in şu yüzey temizleyicisini aldım. Banyo ve mutfakta kullanmak için. Daha sonra şöyle bir şey gördüm. Oturma odasındaki masa ve konsol için aldım. Kokulu cam sil ve toz almak için ama iz bırakmıyormuş. Şöyle bir normal dilimli ekmek aldım. Şöyle bir temizlik bezi aldım. Mutfaktaki bayağı şey olmaya başladı. Yani Domestos'ta bekletmeme rağmen hemen rengi değişiyor vesaire. O yüzden aldım. Şöyle banyo mutfak için pratik ıslak mendil. Bundan aldım. Dereotu aldım pilav için. Biber aldım. Bunu hem böreğin içinde hem de barbekü soslu etimizde kullanacağız. Ve tava ekmeği aldım tam buğdaylı. Bir de ıslak mendilimiz bitmişti. Şöyle bir ıslak mendil aldım. Şimdi hemen bunları yerleştirelim. Kızlar şimdi eti kesiyorum. Ben etleri şöyle göstereyim size. Bakın şöyle hafif kalın ve uzun kesiyorum. Daha sonra bunları haşlayacağım. Ondan sonra da haşlandıktan sonra yani birazcık pişsin, yumuşasın. Bir tavaya alıp o sürece gösteririm sizlere. Böyle yeşil biber, kırmızı biber, arpacık soğan.
Ondan sonra başka ne koyuyorduk? Biraz acı sos, barbekü sos, pul biber, güzel böyle bir baharatlıyorum. Tuz, kimyon vesaire. Böyle sevdiğim tüm baharatları koyuyorum. Kajun baharatı, kekik, hepsini koyuyorum. Ve o şekilde tavada böyle kavurur gibi ama biraz da su, etin suyundan katıyorum. Biraz da böyle sulu bir şekilde pişiyor. Et zaten o suyunu çekiyor. O kadar güzel oluyor ki. Evlendiğimden <laughs> beri neredeyse tüm misafirlere bu tarifi yapıyorum ve yaptığım herkes bayılıyor. Bakın şöyle. Şimdi barbekü soslu etimin içine konulacak malzemeleri bu şekilde hazırladım. Bu arada bu benim kendi uydurduğum bir tarif. Yani sizin damak zevkinize göre kendiniz içine bir şeyler de ekleyebilirsiniz. Benim bunda en sevdiğim şey her şeyi böyle büyük büyük koyuyorum. Çünkü etle beraber zaten yumuşuyorlar. Sotelendikçe böyle inceliyorlar. Ben çok seviyorum bunu. Yaptığım herkes de çok çok beğeniyor. O yüzden aynı tariften devam ediyorum. Kızlar şimdi böyle önce arpacık soğanları koydum. Biraz da bu şekilde kavrulsun. Kızlar annem aradığı için telefonu açmak zorunda kaldım ve buraları kameraya çekemedim. Video çekemedim daha doğrusu. Ama bakın şu anlık böyle her şeyini kattım. Barbekü sosunu kattım. Biraz et suyu kattım. Baharatlarını kattım. Hepsini kattım. Şu anlık böyle. Biraz daha piştikçe etler iyice barbekü sosunu çekip kırmızılaşıyor. Gerçekten muhteşem bir şey oluyor. Kesinlikle yapın, deneyin. Ben şimdi mercimek çorbasına geçiyorum. Geç kalmadan. Burada da mercimek çorbasını koydum ocağa. Bu böyle haşlanacak. Ondan sonra bildiğiniz üzere blenderdan geçireceğim. Daha sonra tuzunu, baharatını ve istersem de yağ kavurup üstüne dökeceğim. Şimdi neye geçiyoruz? Neye geçiyoruz? Ortalığı toparlıyoruz. Masayı hazırlıyoruz. Ondan sonra da salataya geçeriz. Kızlar masamın boş hali. <laughs> Birazdan dolu olacak. Saat şu an 7'yi çeyrek geçiyor. Cemreler saat 8'de gelecekler. Ben şu an böyle kurdum ama tabakları doldurmadım. Birazdan tabakları da yavaş yavaş doldurmaya başlarım diye düşünüyorum. Yani çiğ köfteyi, salatayı falan koyarım. Onlara bir şey olmaz. Böyle şimdi salata kaldı. Çorbayı blenderdan geçirmek kaldı. Onun dışında da bir şey kalmadı. Bu kadar. Evet kızlar, şimdi her şeyim hazır. Cemreler de gelmek üzereymiş. Bir 5-10 dakikaya kadar gelmiş olurlar. Ben de üzerimi giyindim. Şöyle tatlı bir tunik giydim. Şimdi size hazırladıklarımı göstereyim. Hala masaya götürmedim soğumasınlar diye. Ama size buradan bir göstereyim. Böyle salataları ayrı kaselere yaptım. Daha rahat yiyebilmemiz için. Ondan sonra fırında baklava yufkasından yaptığım börekler var. Biraz yanmış gibi duruyor ama karanlıktan dolayı şu an böyle. Tadı efsane oluyor bunun. Daha önceki videomda tarifini vermiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Yani şu anda çok güzel olduğuna eminim.
Şöyle bir pilav yaptık. Daha doğrusu bu pilavı Burak yaptı. Dediğim gibi dereotlu, turşulu, mısırlı. Çok çok güzel oluyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Evet kızlar, misafirlerim geldi. <laughs> Yemeğimizi yedik Cemre'lerle beraber bir güzel. Şimdi çay içiyorduk. Hatta çayın da sonuna geldik sayılır ve gerçekten yaklaşık bir aydır falan görüşmediğimiz için 1,5.
1,5.
O yüzden hiç telefonu elime almak istemedim açıkçası. Unuttum da zaten. O yüzden yemekteyken falan açamadım. Şimdi çayımızı içtik. Buraklar böyle bir içeriye geçti. Ben de kamerayı açtım. Çay soframız dağıldı. <laughs> Ve Cemre. Cemre, sen çeyiz videosunda çok tatlı yorumlar geldi biliyor musun? Keşke herkesin Cemre gibi arkadaşı olsa falan yazan vardı böyle.
Ya hepsini okumadım. Ay.
Çok tatlı birisi. <laughs> Böyle çerez tatlı falan koymuştuk. Ama tabii ki sonuna geldik. Birazdan Türk kahvesine geçeceğiz. Size Cemre'nin bana aldığı ev hediyesini göstereceğim. Aşırı güzeller ya. Şu an televizyon yansıyor. Şurada bakalım. Allah'ım, her baktığımda aşık oluyorum. Bakar mısınız?
Goldistan.
Aynen, Goldistan'a hoş geldiniz. <laughs> English Home'dan almış. Aşırı güzel ya. Çok güzel. Böyle şu an büyüklüğü nasıl gözüküyor bilmiyorum ama aslında çay fincanı büyüklüğünde. Şöyle ikili. Çok güzel. Çok. Bunda ne sunumlar gelecek. Bir de gene English Home'un gold tepsisi.
Oluyor ama ona da olmaz.
Aynen.
Daha küçüğü de vardı, bence böylesi daha güzel.
Çok güzel. Bence de çok güzel ya. Of. Aşırı iyi. <laughs>
Kendini görüyor musun?
Aynen görüyorum. Ama flu. Çok güzel işte bu ikisi de ev hediyesi. Zaten çeyizime bir ton şey aldı hanımefendi. Gene de ev hediyesi almaya devam ediyor. Böyle işte. Evet kızlar, saat şu anda 3. Cemreler gitti ve ben evde yıkanan bulaşıkları yıkadım. Hepsini çalıştırdım gördüğünüz üzere ve bulaşığın devamı da burada böyle. <laughs> Şurası da yemek takımları falan yaldızlı olduğu için elimde yıkamam lazım. Başka türlü makinede soyulurlar. O yüzden cesaret edemiyorum. Böyle bunları yıkadım. Ocağımı sildim, fırınımı sildim. Her yeri tertemiz yaptım. Saat şu anda dediğim gibi 3. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğiniz üzere videoyu kapamak için geldim. Aslında devam ettirmeyi düşünüyordum ama çok uzun oluyor. Sizleri böyle sıkmak istemiyorum. O yüzden yarından sonraki 2 günde ayrı bir vlog olarak çekmeye karar verdim. Umarım beğenmişsinizdir, umarım sevmişsinizdir. Ben vlogları sıklaştırmayı düşünüyorum ama düşüncelerinizi bana yorumlarda belirtirseniz çok çok sevinirim. Bu arada Instagram'dan mesaj atan çok çok tatlı takipçilerim var. Onlara da buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinizin düşünceleri beni çok daha fazlasıyla motive ediyor.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip ederseniz sizlerle çok daha fazla, çok daha sık içerik paylaşıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.